Gerçekten ya.
Ben anlamadım ya. Biz daha ne yapalım?
Bu Sage'den can isteyenin var ya, gelmişini geçmişini.
Can da verme, bir boka yaramazsın ki o zaman.
Ay evet, kimseyi de kaldırmıyorsun. Anlamıyorum. Efendim Clove.
Sage. Sage Allah belanı versin.
Kanka onu ver be.
Allah belanı versin Sage.
Duvar götüne girsin Sage.
<laughs>
Duvar götüne girsin Sage.
Kanka ne yapıyorsun?
Selamlar dostlar, hoş geldiniz.
Gel spike kurmayacak mısın?
Ver bana.
Bomba dostum yolda.
Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Ben AVCENSS. Sizlerle yeni bir Valorant videosuyla karşınızdayım.
Spike A'da düştü. Spike bende.
Abi.
Dolduruyorum.
Eleman dondurdu bizi ya.
Sis atıyorum. Kal orada.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be Sage. Bu arada nasılsınız?
Rakip öldürüldü.
Umarım iyisinizdir ya. Eleman lafa girdi, konuşamadık.
Spike bende.
Açılışı doğru düzgün yapamadık. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Sağ olun, teşekkürler.
Verdi ya.
Vermedim mi? Allah Allah.
Ha.
Oyunu biliyor musun sen?
Ya pingim çıktı, dur.
Daha çok çalış.
Şaşkın uçuyor. Şaşkın vuruldu.
Adam vurdu lan direkt. A mı girsek? B mi giriyoruz?
Kalmadı.
Dur abi.
Bir düşman kaldı. Vurdum.
Burada o da burada. Hayırdır
Merak etmeyin çocuklar.
Helal lan.
biraderim sen ya.
Sadece birazcık acıyor.
Hayırdır ya.
Spike B'de düştü.
Spike bende.
Dolduruyorum.
Duvar kuruldu.
Kanka Spike'ı bana verir misin?
Ultim hazır. Spike düştü.
Spike bende.
Ya bence dönelim ya.
Görevin daha bitmedi. Ne kaçırdım?
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Lan oğlum adam rastgele nasıl vurdu lan?
Spike B'de düştü.
Bomba dostum yolda. Spike bende. Çanta yolda.
Vallahi var ya çok güzel şans eseri vurdu. Bizde öyle bir şans yok.
Spike bana geri döndü.
<laughs> Adam şans eseri ES vurdu baba.
Burası.
Reyna burada.
Çanta yolda.
Neyse alırlar ya, sıkıntı yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir düşman kaldı.
Sıkıntı yok ya, canı sağ olsun.
Spike. Spike orada.
Spike bende.
Kayseri. <laughs> Sen mi dersin kral?
Av başladı.
Bomba! A'da düşman görüldü.
Lan arka gelmiş lan, arka gelmiş lan. Lan oğlum.
Spike A'da düştü.
Abi bugün niye böyle oluyor ya?
Bariyer kuruldu.
Yok bir şey.
Reyna inşallah hepsini alır. Reyna'la ne iskelirim acaba, onu izliyoruz. Spikerliğe başladık. Lan oğlum Reyna ne yapıyorsun lan? Adamın önünde mermi değiştiriyor.
Bir düşman kaldı. 4.
Helal sana lan. Allah bedavadan vuruyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum yalan vuruyor lan Reyna. Bana da yalan vurdu, Reyna'ya da yalan vurdu. Can bas. Ya o Spike'ın orada bekliyor ya.
Son 30 saniye.
Glow smoke at.
Tek tabanca.
Aa kör. Neyse. Ya öyle şeyler insanlık hali. Spike alabilir miyim?
Olur olur.
Çekilin yolumdan. Bomba!
Spike'ı da ver.
Burası.
Şaşkın hazır. Şaşkın hedef buldu.
<laughs> Ya bu Sage var ya, tam kafa adam ya.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Burası. B'de düşman görüldü.
Basit.
Dur oğlum, benim mandalım daha iyiymiş lan. Ya Glow ne yapmaya çalışıyorsun bebeğim? Ya neyse. Reyna iyi güzel. Reyna'nın vuruşları iyi.
Bir düşman kaldı.
Jet nerede acaba? Helal.
İnsan her gün formunda olmuyor.
Sağ ol.
Bomba!
Abi.
İyileştiriyorum. Bomba dostum yolda.
Bana kaos atsana Atakan, gel değişecek senle. Neredesin?
Bak burası.
Ulti açayım mı?
Infoda adam var, koşuyor arka tarafta da.
Lan Spike nerede, biz nerede? Gelin A'ya gidiyor Spike.
Ha şöyle. Gençleştim resmen. Dolduruyorum.
Galiba o yenge ya. Galiba yengem oluyor.
Spike ortada düştü.
Ne yapıyor lan burada deli?
Bir düşman kaldı.
Vallahi Klo burada kimse yok gibi, gel bak.
Sıra sende.
Spike kuruldu.
Orada orada.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Arkadaş olsaydık ne olurdu sanki?
Hayırdır lan sen?
Alayım sana silah diyor.
Kopyamı öldürün.
Ya gene sen kazandın. <laughs> Lan orada bekliyormuş şerefsize bak. Korktum bir anda. Jet orada.
Dolduruyorum.
Uç bakalım.
Gittim mi sandınız?
Kankuş duruyor.
Kankuşu gönderdim duruyor abi.
Bariyer kuruldu.
Geçti geçti.
Arka mı geliyor? Bak sen. Ya kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna'nın balını ya.
Susun bir susun. Tek insan kaldı mı susun la.
Ya biz Sage biraz aim çalış kanka.
Sage gerçekten ya.
Ben anlamadım ya. Biz daha ne yapalım?
Bu seçten can isteyenin var ya gelmişini geçmişini.
Can da verme bir boka yaramazsın ki o zaman.
Ay evet, kimseyi de kaldırmıyorsun. Anlamıyorum.
Sage Allah belanı versin.
Kanka onu ver be.
Allah belanı versin Sage.
Duvar götüne girsin Sage.
<laughs>
Duvar götüne girsin Sage.
Kazık çaktım.
Clove kız mısın?
Gitmiyorum.
Clove'un kız olduğunu <laughs> nereden anladınız lan?
Clove. Ay. <laughs>
Dolduruyorum. Burası. Bomba!
Av başladı.
Clove gel hayatım, gel gel, ölmesen gel. Bu Erkolar ölsün ilk önce.
Dolduruyorum.
Bomba dostum yolda.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Can yok babu.
Can yok yani normal.
Kanka can olsa da bir şey yapmıyorum be.
Bir şey mi yapmıyorum, 7'ye 6 gidiyorum ama sen bilirsin.
Yanımdayken düşün.
Çok iyi.
Teçhizat lazım.
8 elde 40 kişiden 7 kişi vurmuşsun. Tebrik ederim.
Silah var.
Sağ olun Tantuni Hanım.
Kıyameti koparacağız.
Oğlum bu ne lan?
Titriyecekler.
Bomba.
Dolduruyorum.
Tut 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 tut. Gizlice bakmak yok. Dolduruyorum.
Ya baba vallahi İyi vuruyor
Clove gel hayatım gel gel. Bunlar bizim ağzımıza sıçar gel. Bırak Reyna girsin.
Burası. Spike taşıyıcımız düştü. Spike bende.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Clove ben öldüm diye mi öldüm?
Aynen sen öldün diye öldü. İşi gücü yok. Sen öldün diye öldü.
Duvar kuruldu. Görevin daha bitmedi. Spike bende. Ne kaçırdım? Spike taşıyıcısı düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Ya bizim Reis oynamayı bilmiyor. 11 kere ölmüş ya.
Sakin olun çocuklar. Birazdan tekrar başlayacağız.
Ya Sage 5'e 8 gidiyor.
Yazıklar olsun size, tamam.
Sanki.
Satıyorum ya tamam satıyorum.
Yok ya.
Seyircin gir de kariyerine bir bak kardeş. Ben şu an oynamıyorum.
Aynen, bir maç oldu.
Allah kahretmesin. Hepsi sizinle çünkü.
Yok ya.
Sıkmayın canınızı ponçikler, daha bitmedi.
Hadi bakalım ya.
Reyna aç artık şu saydı. Aç artık.
Çekilin yolumdan.
At şu körlerini bir işe yara ya.
Ne görecekler ki?
Buraya bakıyorum.
Reyna dellendi.
Bomba!
Boş yeri tarıyor Reyna.
Dolduruyorum.
Göster gücünü ufaklık.
Bomba dostum yolda.
Aç saydı aç.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Boşa gitti lan.
Şaşkın hazır.
Senin için.
Ben öldüm galiba. Evet.
Clove kaç. <laughs> Clove kaç. Kaç oradan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama kaç dedim be.
Orada.
Son 30 saniye.
Evet, çok güzel.
Son 10 saniye.
Adam en azından para gelsin.
Sadece durup beklesem de herkes ölür, ben kalırdım ama mermiler işi daha çabuk hallediyor.
Bak Spike'ı kurdum.
Para gelsin diye neler yaptı ya.
Siz onu da yapamıyorsunuz ya. Clove gel hayatım sen bana. Kaç yaşındasın Clove?
Sage sen memleket nereydi ya?
Hadi gidelim bari.
Clove yaş kaç?
Bomba dostum yolda.
Ben Yalovalıyım kardeş.
İyi.
Çanta yolda. Duvar.
Spike A'da düştü.
Ya abi her taraftan geliyorlar.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vallahi bıktım gayri.
Bu yarının son turu.
Pinti olma.
FF ne alaka ya?
Harca. Kalmaz elinde.
Kesin Claw başlattı. Bakayım. Evet. Ver bana, tamam ver. Şey ver. Lan ver şunu. Ver şunu. Kaos alo. Hayır hayır şu an değil. Şu an değil, şu an değil. Çekme onu.
Güzel.
O değil de Reyna'yı nasıl yakaladım ama? <laughs>
Bir içle Jet burada, çabuk kurun B'ye.
Spike'ı kur kankuş.
Gelin herkes dağınık şu an, herkes base'de toplansın. Gel buraya gel. Reis gel.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Kankuşum su astın ya. Kuru yok.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Reis zaten bir şeyler deniyor kendi kendine.
Lan çalma şunu havuç.
Helal be.
Çalma be. Sırf çaldı vallahi.
Taraf değiştiriliyor.
Bu maç dönecek.
Bir derin nefes alın.
Ben A'ya gidiyorum.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Geleyim mi lan ben de?
Abi herkes A gelmesin. B'ye bakın. Reis gel gel. Gel buraya gel. Yukarıya bakacağız gel.
Şey mi dostum, yine yangınlar yine ben mi?
Artık bizi ezmelerine izin vermeyelim.
Var mı orada?
Sis atıyorum.
Bura yok. Bura yok. Niye atıyorsun ki? Bir var.
Ya Glove.
Nasıl bir mitmiş lan o?
Spike B'de düştü. Spike yerleştirildi.
Adamlar orada bizim pestilimizi çıkardı ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım. Bu işi çabuk bitirelim.
Facility-wide security protocol escalated to level 6. Please remain calm and follow all steps outlined in our emergency procedures handbook.
Şey mi dostum, yine yangınlar yine ben mi? Ora mı?
Aynen.
Geliyorum, ölme. O ne lan? Tamam da adam.
Dönme dönme.
Bunlar ne yerden geliyor lan?
Bay bay.
Haydi bakalım özel harekat. Bu ne lan? Faz koruyucu mu? Faz koruyucu ne lan?
Spike yerleştirildi.
Çok zor ya.
Biri öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
52. Kimdi lan bu? Low yukarıdan.
Boşmuş. Biz bence bu maçı kaybedecek.
Peki sırada ne var? Şaşırtmaca mı? Aynen devam mı?
Ya neyse Sage boş ver ya. Nerdün Sage?
Kapatayım. 2A 2B yapar mısınız? Gekko geç A'ya canım benim.
Sage nerdün?
Ne yürüyeyim ben?
Gel bir gün Kayseri'ye ya. Bana bastırma ısmarla.
Bastırmam mı? Yok.
He.
Av
B diyor, B diye kendini yırttı ya.
Güzelim sen gel benimle oyna ya.
Sıra sende. Şaşkını vurdular.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha be! Bu kadar da kör olamam.
Spike yerleştirildi.
Ulan bir de şey alayım dedim, kör olamam.
Biri indi.
<laughs>
Bomba! Gizlice bakmak yok. Tut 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 tut.
Yani.
Heh, diyor ki mermiler gıdıklıyormuş.
Yaramadı bak denizleri. Var mı ora?
Dönün, dönün buraya, dön dön.
Spike yerleştirildi.
Herkes farklı birden girsin baba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bir sen akıllısın zaten.
Son sayı.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı. Hadi bunu bir taçlandıralım.
We will be hosting a cross-departmental mixer next week for all on-site teams. RSVP
Yav Sage. Kaybettik.
Hepimiz B'ye gerek haydi.
Kaybettik.
Siktir et.
Gekko A gider misin Gekko?
Gekko buraya buraya gel.
Gekko gitsene.
Adam buraya geldi diyor.
Gel buraya.
Bomba! Bariyer kuruldu.
Bak şansa bak bu sefer daha.
Spike yerleştirildi.
O değil de adamlar çok rahat. Çok profesyonel.
Ya Claw çıkıp vursana şunu. Solun.
Çekilin yolumdan.
Şaşkın uçuyor.
Lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha. Reyna ulti açıp hepsini alman yok mu?
Bir düşman kaldı.
Yokmuş. Neyse gençler, görüşürüz.
Saldıranlar kazandı.
Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürük. Bay bay.